Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar yine Özge Yağız'dan çok güzel bir haber. E, sosyal medyada çok güzel bir paylaşım yapılmış. Fan sayfalar tarafından yapılmış e, bir haber arkadaşlar. Özge Yağız e, bir derginin kapak yüzü olacak. Neler anlatmış, e, nasıl bir röportaj yapmışlar. E, bilmiyoruz arkadaşlar. Hiçbir paylaşım yap, yapmamışlar gördüğünüz gibi, fakat derginin ve Özge Yağız'ın fotoğrafı paylaşılmış. Çok yakında arkadaşlar okuyabileceğiz Özge Yağız neler anlatmış. Ee, olabilir Gökberk Demirci ile ilgili e, ona verilen e, soruları cevaplamış olur. İlişkileri e, ile bir paylaşım yapmış olur. Sabırsızlıkla Özge Yağız'ın e, dergide çıkan röportajını bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel fotoğraflar e, olduğunu söylüyorlar. Ee, İnşallah arkadaşlar e, daha da güzel haberler alırız Özge Yağız'dan. Sağ olun.